Merhaba arkadaşlar, bugün kıymalı lahana sarması yapacağım. Malzemelerim: bir tane orta boy lahana, üç yüz gram kıyma, üç su bardağı pirinç, iki tane orta boy kuru soğan, bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı pul biber, bir su bardağı sıvı yağ. Arkadaşlar bu da sumak. Genelde Güneydoğu taraflarında bulunuyor. Aktarlarda da satılıyor. Bir su bardağı da sumak, su katacağım üstüne ekşiliğini versin diye. Arkadaşlar lahanamı tek tek bu şekil ayıkladım. Gördüğünüz gibi. Şimdi tenceremde kaynayan suya onları haşlayacağım. Arkadaşlar sumak ekşiliğini versin diye üstüne şimdiden kaynar su ekliyorum. Bu şekil dinlenmeye bırakıyorum. Kaynattığım suda böyle bu şekil lahanalarımı ezmeden haşlıyorum. Arkadaşlar ben bu şekil soğan da haşlıyorum. İçinde güzel oluyor. Gördüğünüz gibi bu şekil çok haşlamıyorum. Çünkü lahana hemen eziliyor. Evet arkadaşlar, lahanalarımı haşladım. Arkadaşlar şimdi iç harcımı hazırlıyorum. İki tane kuru soğanımı, kıymamı, baharatlarımı katıyorum. Domates salçası, biber salçası, pul biber. Yıkadığım pirinci de ekliyorum. Ardından bir su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Bir güzel karıştıracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iç harcım hazır. Bu arada kıymalı sevmeyen etli de yapabilir. Hiçbirini de katmayabilir. Tercih sizin. Arkadaşlar şimdi lahanalarımı sarılacak bir şekilde kesmeye başlıyorum. Daha sonra saracağım. Ardından böyle küçük küçük doğruyorum. Şu şekil.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekil lahanalarımı doğradım. Şimdi sarmaya başlayacağım. İçine böyle bu şekil. Sonra böyle. Şu şu şekil sarıyorum. Arkadaşlar soğan da haşlamıştım. Soğanın kenarına böyle bir çizik atıyorum. Gördüğünüz gibi böyle kat kat kendiliğiyle çıkıyor. Bu şekil. Onu da bu şekil sarıyorum. Biraz iç harcından koyuyorum. Şöyle gördüğünüz gibi kendiliğiyle. Arkadaşlar bu da lahananın göbeği oluyor. Bu şekil onu da dolduruyorum. Açıyorum bu şekil içini. Şuraya alıyorum. İç harcından böyle koyuyorum. Şöyle kat kat doldurdum bu şekil. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sarmalarımı sardım. Üstüne böyle bir tutam tuz serpiyorum. Ardından sumağı süzgeçten süzüyorum bu şekil. Arkadaşlar sumağımı süzdükten sonra böyle düz bir tabak üstüne kapatıyorum. Ağırlık olarak da şu çaydanlığa böyle yarım su koydum. Üstüne veriyorum. Ocağımın altını da açtım. Kaynadıktan kırk beş dakika sonra pişecek. Evet arkadaşlar, lahana sarmam kaynamaya devam ediyor. Ağırlığı üzerinden aldım. Şimdi de kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte pişirmeye bekliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi lahana sarmam pişti. Ocağın altını kapatıyorum. on on beş dakika dinlenmeye bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, lahana sarmam pişti. Yanında sarımsaklı yoğurtla da servis yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeninizi unutmayın. Hoşça kalın.